Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Birlikte kazanacağız.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Burası buram buram altın kokuyor.
Rakip moru almıyor.
Sabahları altın kokusuna bayılırım. Bir paçavraya benziyorsun.
Toplan!
Burası benim çöplüğüm.
İlk kan. Özür dilerim.
Beni zapt edebileceklerini mi sanıyorlar? Ha.
Takım arkadaşın katledildi.
Para harcamayan para kazanamaz.
Rakip seviye dört oldu.
Epic outplay.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Rakip seviye dört oldu. Rakip seviye dört oldu.
Katledildin.
Kahretsin. Yine vurdum. Ölümün beni alacak kadar parası yok.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kaç para lan senin hayatın?
Analarının parmağındaki yüzüğe kadar alacağım onlardan.
Savaş büyüsü hazır.
Ulti
Kullanıma hazır. Düşman kayıp.
Altın, altın, altın.
Düşman katledildi. İki de iki. Düşman kaplumbağayı katletti.
Altında gerideyiz.
Sadece açlıktan ağzı kokan aptallar açgözlülüğü kötü görür.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Pusuya dikkat. Ulti hazır değil.
Sökül parayı. Burası kurtlar, turnayı gözümden vurdum.
Durdurulamıyor.
Sabahları altın kokusuna bayılırım.
Düşman katledildi.
Ulti hazır değil.
Geri çekil.
Hmm, atamayacak mıyım?
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Altın, altın, altın.
Bir düşmanı katlettin.
Bu anasını kesin paraydı.
İki de iki. Üçte üç.
Solo kill.
Takım arkadaşın katledildi.
Turnayı gözümden vurdum.
Kana susamış.
Parana daima mukayyet ol evlat.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Altın, altın, altın. Burası benim çöplüğüm.
Ezip geçti. Buraya kadar. Toplan.
Sökül parayı.
Tamam.
Bir paçavraya benziyorsun.
Düşman katledildi. Durdurulamıyor.
Para parayı çeker diye boşa dememişler. Altın her şeydir.
Takımın bir kule yıktı.
Dolandırıcı mı? <laughs> Ben sadece işinin ehli bir iş adamıyım.
Instant kill. İkide iki. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Bakalım kaç para vurmuşuz.
Altında öndeyiz.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Analarının parmağındaki yüzüğe kadar alacağım onlardan. Altın, altın, altın.
Seri katil. Kana susamış.
Takım arkadaşın katledildi. İkide iki. Düşman katledildi.
Turnayı gözümden vurdum.
Üçte üç. Manyak! Rakip katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Takılmayacak bir
Takımın bir kule yıktı.
Yeterince altın çalarsan krallar bile sana yağ çeker.
Altında öndeyiz.
Düşman katledildi.
Altın, altın, altın.
Efsanevi.
Buralar senlik değil evlat. Sen bak ekmeğine.
Superb damage. Takımın bir kule yıktı.
Açlıktan ağzı kokan biri daha.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Dedildi. Takımın
Bir kule yıktı.
Altın, altın, altın.
Efsanevi. ikide iki. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Kahretsin.
Düşman ikide iki attı.
Video vurdum.
Düşman seri katile bağladı.
Beni zapt edebileceklerini mi sanıyorlar? Ha.
Ulti kullanıma hazır.
Geri çekil. Kuleniz yıkıldı.
Turnayı gözümden vurdum.
Düşman katledildi. Buraya kadar. ikide iki.
Lord'a saldır.
Buraya kadar.
Superb damage.
Kuleniz yıkıldı. Düşman ikide iki altında.
Kuleniz saldırı altında.
Düşman katledildi.
Bir paçavraya benziyorsun.
Sökül parayı. Burası benim çiftliğim.
Düşman katledildi.
Altın, altın, altın.
Takım arkadaşın katledildi.
Altın her şeyden.
Düşman katledildi.
Kaç para lan senin hayatın?
Takımın bir kule yıktı. Takımın lordu katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Turnayı gözüm.
Katledildin. Düşman katledildi.
Lord'u takip et. Lord'u takip et.
Takım arkadaşın katledildi.
Ölümün beni alacak kadar parası yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Altın, altın, altın.
Ulti hazır değil.
Takım arkadaşın katledildi.
Kahretsin.
Düşman seri katile bağladı.
Altında gerideyim.
Geri çekil. Düşman seri katile bağladı. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Buraya kadar.
Ölümün beni alacak kadar parası yok.
Düşman katledildi. İkide iki.
Para harcamayan para kazanamaz.
Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. Üçte üç. Düşman katledildi. Rakip katledildi.
Ulti hazır değil.
Kuleniz yıkıldı.
Superb damage. Superb tanking.
Sökül parayı. Altın, altın, altın.
Bir düşmanı katlettin.
Vay anasını, temiz paraydı.
Rakip katledildi.
Zafer!
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Takım ruhuyla zafere!
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Burası buram buram altın kokuyor. Sabahları altın kokusuna bayılırım.
Toplan.
Rakip moru almıyor.
Burası benim çöplüğüm.
İlk kan.
Epic outplay.
Eline, eline sağlık.
Sadece açlıktan ağzı kokan aptallar açgözlülüğü kötü görür.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Burası kurtlar sofrası. Bu şah da benim padişahım.
Rakip seviye dört oldu.
Toplan.
Rakip seviye dört oldu.
Geri çekil. Katledildin.
Anlaşıldı.
Beni zapt edebileceklerini mi sanıyorlar? Ha.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Toplan.
Yanlara dikkat.
Sökül parayı.
Takım arkadaşın katledildi.
Kaplumbağaya saldır. Anlaşıldı.
Açlıktan ağzı kokan biri daha. Sökül parayı.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman seri katile bağladı.
Bakalım kaç para vurmuşum. Turnayı gözünden vurdum.
Buraya kadar. Saldır!
Kaç para lan senin hayatın?
Minyonları kesmemi bekle.
Düşman katledildi. Saldır!
Ulti hazır değil. Geri çekil.
Kuleniz yıkıldı.
Anlaşıldı.
Analarının parmağındaki yüzüğe kadar alacağım onlardan.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bir düşmanı
Düşmanı katlettin.
Kahretsin.
Epic outplay.
Bir de portal.
Katledildin. Düşman katledildi.
Ölümün beni alacak kadar parası yok.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan!
Ulti kullanıma hazır. Kaplumbağaya saldır.
Altın, altın, altın.
Takım arkadaşın katledildi.
Turnayı gözünden vurdum.
Bir düşmanı katlettin.
Vay anasını, temiz paraydı. Altın her şeydir.
Ulti hazır değil.
Açlıktan ağzı kokan biri de.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile bağladı. Düşman kaplumbağayı katletti.
Ulti hazır değil.
Kuleniz saldırı altında.
Çekil parayı. Altın, altın, altın.
Geri çekil. Katledildi.
Tamam.
Kuleniz yıkıldı. Katledildin. Düşman kana doymuyor. Kuleniz yıkıldı.
Ölümün beni alacak kadar parası yok.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Dolandırıcı mı? <laughs> Altın, altın, altın.
Kuleniz saldırı altında.
Instant kill. İyi oyundu.
Kuleniz saldırı altında.
Kahretsin.
Superb control.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. İkide iki. Düşman Kendini aştı.
Beni zapt edebileceklerini mi sanıyorlar?
Düşman ikide iki attı. Buraya kadar. Seri katil.
Ben paramı alayım da isterseniz birbirinizi yiyin, bana ne? <laughs> Sökül parayı. Niye? Turnayı gözümden vurdum.
Düşman katledildi. Katledildin. Kuleniz saldırı altında.
Superb control.
Kana susamış. Kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı.
Lord'a saldır. Lord'a saldır. Solo kill. Lord'a saldır. Lord'a saldır.
Beni zapt edebileceklerini mi sanıyorlar? Ha.
Takımın bir kule yıktı.
Lord'a saldır. Tamam.
Analarının parmağındaki yüzüğe kadar alacağım onlardan.
Çalıya dikkat.
Aldım.
Düşman lordu katletti. Buraya kadar. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katletti. Düşman ikide iki attı.
Kahretsin. Dibe vurdum.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Rakip Lord'a saldır.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ölümün beni alacak kadar parası yok.
Takım arkadaşın katledildi. Üst kuleniz saldırı altında.
Turnayı gözümden vurdum.
Düşman katledildi.
Ben paramı alayım da isterseniz birbirinizi yiyin, bana ne? <laughs> Sökül parayı.
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Toplan. Kuleniz yıkıldı.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile bağladı. Geri çekil.
Para harcamayan para kazanamaz. Yeterince altın çalarsın, krallar bile sana yağ çeker.
Kuleniz saldırı altında. Saldır! Kuleniz, kuleniz saldırı altında. Düşman seri katile bağladı. Saldır! Üstünüz saldırı altında.